Herkese merhaba, kanala tekrar hoş geldiniz. Eğer Kuma dizisinin hayranıysanız kemerleri bağlayın çünkü on üçüncü bölümde işler fena halde karışıyor ve bunu mutlaka konuşmamız lazım. Ceylan büyük bir bombayı patlatıyor. Hamile olduğunu söylüyor. Evet, yanlış duymadınız. Ve bunu Karan'a söylediği anda her şey alt üst oluyor. Bu sadece bir sürpriz değil, hikayeyi tamamen değiştiren bir dönüm noktası. Karan artık duygularıyla yüzleşmek zorunda. Ama durun, olaylar burada bitmiyor. Fragmanda geçen o şok edici cümle var ya, "Seni öldüreceğim Ceylan." İşte bu sahne gerilimi zirveye taşıyor. Karakterler arasındaki tansiyon öyle bir artıyor ki adeta patlamaya hazır bir bomba gibi. Bu bölümü bu kadar güçlü yapan şey sadece sürprizler değil, aynı zamanda dizinin altını çizdiği büyük temalar. Aile baskısı, kadınların toplumdaki yeri ve aşkın o karmaşık acıtan yönü. Ceylan öyle zorlu kararlarla baş başa kalıyor ki, izlerken duygularınıza hakim olmak zor. Eğer bu diziyi yakından takip ediyorsanız, bu bölümü kesinlikle kaçırmayın. Bu bölüm sizi şok ettiyse videoyu beğenmeyi unutmayın, yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın ve yeni analizler için abone olmayı sakın unutmayın. İnanın bana, bu daha sadece başlangıç.